Malezya'nın en ikonik yerlerinden Batu Mağaralarına hoş geldiniz. Rengarenk merdivenleri çıkacağız ve dört yüz milyon yıllık mağaranın içini keşfedeceğiz. Tabii merdivenlerdeki onlarca hırsız maymunları atlatabilirsek. O zaman başlayalım. Batu Mağaraları dört yüz milyon yıllık kireç taşı mağaralarının üzerine inşa edilmiş dev bir tapınak kompleksi. bin sekiz yüz doksanlarda Hindu bir rahip burayı Lord Murugan'a adanmış kutsal bir yer olarak ilan ediyor ve o günden beri burası Malezya'daki Hinduların kutsal bir tapınağı. Tapınağın girişinde Hindu savaş tanrısı Murugan'ın devasa bir heykeli var. Bu heykel dünyadaki ikinci en büyük Murugan heykeli. Murugan, Hinduizm'de baş tanrılardan biri olan Shiva'nın ve baş tanrıçalardan Parvati'nin oğlu olarak biliniyor. Yüz binlerce kişinin geldiği, vücutlarına kancalar takarak yürüdükleri arınmış ve adanmışlık festivali Thaipusam Festivali de Batu Mağaraları'nda coşkuyla kutlanıyor.
Evet.
Kuala Lumpur eşittir Batu Caves'i. Ama ters yönden çekiyor bunlar da valla. Şunlar şöyle çek.
<laughs> Oradan çok çekin. Aa, keçi.
Aa, keçiyi almışsın.
Merhaba keçi. Kurbanlık mı bu da?
Selam.
Bayağı renkli Hint tapınağı.
Aynen. Merdivenleri bile renkli, çok güzel değil mi ya?
Evet.
Şuradaki resimleri çeksene.
Hı.
Ucu gözükmüyor merdivenlerin ama hayırlısı, çıkarız inşallah.
Evet. Çıkarız çıkarız.
Ne? Her şuradaki bebek maymuna bak.
Ha evet.
Gördün mü?
<laughs> Çıkalım mı? Sallanmıyor değil mi hiçbir şey? Ha, bak şurada.
Var mı başka mı?
Şurada var.
Şuna bak, şurada da var.
Evet. Şuralarda da varlar. Bir sürü var orada. Ha. Minik canavar. Burada yok değil mi başka? Bak birbirinin üstünden bit yiyor.
Mağaraya ulaşmadan sizi onlarca maymun karşılıyor. Bunlar uzun kuyruklu makaklar. Poşet hışırtısına dayanamayan ve yiyecek kapma telaşında olan bu maymunlar hem tatlı hem de gerginlik vericiler. Elinizde poşet veya şişe olduğunda dolu olup olmaması önemli değil, hemen kapıyorlar. Yiyecek görürlerse onu almadan peşinizden ayrılma ihtimalleri yok.
Yakışıklı. Ne yiyorsun? Ha, bir şey çıkıyor. Pardon.
Makak maymunları her ne kadar tatlı görünseler de vahşi hayvanlar. Özellikle alfa erkek maymunlar tehlikeli de olabiliyorlar. Kendilerine karşı bir tehdit hissettiklerinde ısırma, koparma eylemleri normal. Batu mağaralarında yaşamasak da Asya'da birkaç defa makak saldırısına uğradık. Makakların saldırısını önlemek için asla yiyeceklerine ya da korudukları maymunlara yaklaşmamak gerekiyor. Göz teması kurmak sakıncalı.
Geliyor.
Ay Allah! Poşet görünce nasıl saldırıyor? Allah!
Bunlar bize doğru gelecek şimdi. <laughs> Buraya gelecekler şimdi, hazır ol. Sabun o. Hmm. Oğlum yiyeceğim bir şey değil o ya. Ee. Ops.
Neden çıkalım mı?
Şuna bak. Yemeye çalışıyor.
Ne o?
Sabun gibi gördüm ben ama hani yiyecek bir şey herhalde.
Dur şunun fotoğrafını çekeyim. Of yok.
Yani. Ne yiyorsun sen?
<laughs> Bir de kokluyor. Ay, çok komik. Sabun mu o yedi?
Sabun değil herhalde ya. Yediğine göre. Abi ne taşıyordunuz?
Şu var ya, ne olsa yermiş gibi duruyor.
Evet.
İyi koptu ama.
Hmm.
Şuna bir baksana.
Ne?
<laughs> Valla cave'e ulaşamayacağız herhalde maymun izlemekten.
<laughs> Kayarak iniyorlar bir de.
Evet.
Gel çıkalım.
Gırtlağın gibi bakıyorlar ha. <laughs> Melekler çok tatlı.
Hı. Dövüşmeden oynayın. Ops, düşme. Bak şimdi nasıl çıkıyor. <laughs> Çok iyi ya.
Buraya niye çıktın sen? Allah çok komikler.
Değil mi? Aa, aa içeride de varlar.
Ağaçlara bak.
Oğlum düşeceğiniz şimdi zaten şurada düz dur duramıyorsunuz. <laughs>
Çok komik. Oradan bir de delikten yapıyor.
Bak ağacı sallıyor bak. Aşağıdan biri mi sallıyor?
Ne yapıyor ya?
Yok o sallıyor direkt.
Yok kendi yapıyor.
La düşüyor la. <laughs> Bak sallıyor.
Aynen ha, ne yapıyor? Hoşuna gidiyor bildiğin var ya.
Hmm. Devam mı usta?
Hadi devam edelim.
Ha, iniyor mu? İniyor bak.
Şu adamın tepesine inecek şimdi.
Sallıyor. Ha, iniyor bak şimdi. İnişini izle. Vazgeçti.
Çok tatlı ama ya.
<laughs> Kral gibi oturdu oraya.
Aynen. Evet, bu kadar yakından görmemiştim bunları.
Yok inmiyor o.
Düşürmeye çalışıyor onu, baksana. Çabalıyor yani.
Ha. Evet. <laughs> Tarzan, Tarzan. Yukarıdaki bitlenmiş herhalde, bitini temizliyorlar.
Herhalde.
Hello uncle.
Bak geliyor şu an. Hmm, bir şey gördü.
Ya yakalamış bir şey ya.
Hmm.
Ya aşırı tatlı ama.
Hı hı. Kuyruğa geçti.
Kuyruğunun dibine kadar var ya, her şeyi arıyor.
Temizledi. <laughs>
<laughs> Çok komikler. Ay. Bu kadar bit ayıklayan.
Ameliyat yapıyor resmen.
Aynen. Bu derece bit ayıklayan bir de yok yani.
Hmm. Abi ne tarafa gideceksin? Buyur geç. Abi belli ya. Kabilenin reisi. Gel bana doğru gel. Bakın. Bir tane.
Maymuna, maymuna saygı duyacağım hiç aklıma gelmezdi valla.
Hmm. Yol vermezsek
Yol alabilir.
kendi yolunu kendi alır. <laughs> Ne?
Anne terbiyesi verdim sen.
<laughs>
Allah'ım çok komikler ya. El kadar ya.
Burada maymun beslemek turistik bir aktiviteye dönüşmüş olsa da yabanıl maymunların beslenmesi tehlikeli olabilir. Aslında bu davranış maymunların beslenme alışkanlığını insan bağımlı hale getirdiği için maymun doğasını da bozuyor.
Delikanlı. Sen herkesi kendini sevdiriyormuşsun. Ver bir pati ver. Bir pati ver, pati ver. Pati ver. <laughs> Merhaba. Yani direkt veriyor pati ver. <laughs> Eli yumuşacık ha.
Hello.
<laughs> Yapmayı.
Maymun. Merhaba.
Tika tika dağıldı. <laughs>
Aynen.
Ops. <laughs> Dövüşmeyin lan. Şunun oturuşa bak. Geliyor. Buyur abi.
Abi.
Ha, İstediğin yol senin. <laughs> İstediğin yere geçebilirsin. Kavga etmeyin. Aa, kuyruğundan tuttu çekiyor bak. Hmm.
这个小猴儿在家里，嗯。
<laughs>
有我们那时候都不信那个小猴儿的，待会儿车过去他老。嗯。小猴儿。
Ayşe Ayşe. Ben şöyle bir otursam kaçar mı? Kardeş şuraya oturabilir miyim? İzin var mı?
我们眼
Ne, şu maymun çok tatlı ya.
Hmm.
Yeni doğmuş herhalde.
Hmm.
Nasıl gidiyor? Ay yine mi göttü? Götten bizi ayıklamaya.
Çocuğun da olsa bak, eşi geldi anında bir kayıp yok.
那个搞摄影师啊在，他摄影师给他在卡。
Kafasına geçiyor.
Diyor ki yeme.
Bak <laughs> şuna bak. <laughs> Ha, nasıl korktu?
Öyle tipleri var ki çok komik ya, şunun oturuşa bak. Allah'ım yiyeceğim şimdi, oturuşuna bak ya. Sen nesin de böyle oturuyor?
Ee,
Sanki ta şey yani köyün ağası.
Sen <laughs> delikanlı. Ne yapıyorsun, iyi misin? Bende yok bir şey de bir gel bir fotoğraf çekinelim. Seninle mi uğraşacağım dedi bana.
Uzat bakalım elini belki şey.
Uzatayım mı elini?
Elini
Ayoko mag-post sa Facebook ng ganyan. May bata akong kasama sabihin nila.
Kinuha yung tubig nila.
Oh non, lui il mange du papier, faut lui donner des cacahuètes.
Teyze niye vuruyorsun maymuna ya? Bak bak topluyor yerden. <laughs> Yedin, buldun yine, hadi iyisin artık, namussuz.
Helal olsun.
En iyisi de.
Akıllısın ha.
En iyisini de sen lan.
Helal olsun.
Kuş çarptı. Yok bizde. Bizde kaynağı biz değiliz.
Bir şey yok. Aynen.
Kusura bakma onlar. <laughs>
Aynen.
Hadi gidelim.
Ay, çocuğa nasıl şey yapıyor gördün mü?
Geliyor bak.
Çaprazdan çekme ya.
Gir araya gir. Boş ver.
Ne yapıyorsun kızım ya?
Şurada. Bak bak Ayşe arkana.
Okay na. Isla, ikaw naman Isla. May baby siya sa ano, Isla.
Leng, baby siya, Leng, oh. Leng.
Dito ka, oh.
Isla.
Dito ka, oh. Dito ka, oh. Hindi ka niya naanuhin. May baby yan sa ano. Dali.
这还会剥香蕉啊？
Bu da yiyip yiyip geri geliyor ha.
Ha.
Teyze küçüklere vermeye çalışıyor ama. <laughs>
Küçükler de korkuyor ya.
看到，看到了。
Bir de küçük çocuğu olan var.
Ha evet. Bir daha gidip alma bak. Sana diyorum.
Havada yiyor baksana.
Artist. Serbest cool takılıyor.
Şey
Bir tek şu yiyemedi yersin. Neyse onu annesinden emer o.
Şuna valla. Özel şuna gidip muz alasın yani. Ablanın yerinde olsam ben de korkardım ha. Bir anda hepsi geliyor.
Evet.
Baksana şunlar nasıl geliyor.
Hmm.
Kuşlar içeride hala. Orada tavşan tarzı şey, ha, kuş var.
Hmm.
Zaten şu keyfinin içinde kuş var.
Ana şu küçüğe vermeye çalışıyor da küçük kaçıyor.
Heh, at abla kuş. Gel gel onu belki. Ay korkuyor.
Da düştü. Aa, kovalıyor direkt ha. Yine yazık. Çok korkuyor bu küçükler.
Ramayana Tapınağı da Batu mağaralarının bir parçası. Burası da Hanuman'a adanmış bir tapınak. İçeride Hindu mitolojisinin en bilinen destanı Ramayana'yı anlatan görseller var. Maymunlar ile hem fotojenik hem de eğlenceli bir yer burası. Tapınağın merdivenlerinde maymunlar o kadar ilgimizi çekti ki tapınağın içi o kadar da ilgimizi çekmedi. Ritüel saatlerinde buraya gelip tapınağın içindeki coşku da hissedilebilir. Bu sefer ayine denk gelmesek de ileriki videolarda hem Tamil hem de Bali Hindularının ayinlerini beraber izleyeceğiz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda Malezya'nın başka bir köşesindeyiz. Görüşürüz.